وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار والعسر.
EBU BEKİR SIDDIK Allah yolunda malını ve canını verdi dedik. Bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün sahabelerden sadaka vermelerini istedi. Cihat meydanlarına müminler gidecekler ve Müslümanlar cihat meydanlarına gitmeden önce sadaka verdiler. Ve bunun üzerine tek tek geldiler. Ömer İbni Hattab malının yarısını, Osman bin Affan malının yarısını verdi. Daha sonra sıra EBU BEKİR Sıddık'a geldi. EBU BEKİR SIDDIK malının tümünü koydu. Allah Resulü dedi ki geriye ne bıraktın? Geriye ne bıraktın? Geriye ne bıraktın ya EBU BEKİR? EBU BEKİR SIDDIK diyordu ki geriye Allah ve Resulünü bıraktım. Bana Allah ve Resulü yeter. Bana mal değil, bana mülk değil, bana mevki değil, bana makam değil, bana para değil. Bana Allah yeter, bana Resul yeter. Benim aileme Allah ve Resulü bakar diyordu. Bu iman. İşte bu din için malını takdim ediyordu. Mâze kaddemte lillah? Ne takdim ettin? Mal takdim ettin mi? Vakit verdin mi? Namazını kıldın mı? Ve İslam dini için bir adım attın mı? Mâze kaddemte lillah? Bu sorunun cevabını vermen lazım.